Selamun aleyküm arkadaşlar. İki gözümün çiçeğiyle karşınızdayım yine. Khufra oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Solo girdim. Niyeyse siz benim hep bak yorumlarda okuyorum Khufra oynadığı maçlarda. Solo girdiğim maçları arkadaşlar daha çok seviyorsunuz. Hep solo gir abi Khufra oynadığı zamanlar. Oğlum benim kanser olmamı çok mu istiyorsunuz lan? Çok mu seviyorsunuz lan benim kanser olmamı siz? <laughs> Solo girdim arkadaşlar öyle. Lafınızı dinleyeyim dedim. Sizi kırmayayım dedim. Solo bir şekilde Khufra oynayacağım. Gecenin saat biri. Kafası bozuk, bozuk bir şekilde girdim. İnşallah takım fidlemez. Bu arada şey diyeceğim size, bir konuyu açıklığa getirmek istiyorum arkadaşlar. Hani ben size demiştim ya, haftada üç mü Khufra atayım dört mü Khufra atayım diye. Siz bunu üç üzerinden kararlaştırdınız arkadaşlar. O yüzden bugün yine Khufra çekeyim dedim ama bu şeye bağlı arkadaşlar. Bu video çok izlenirse yani üçüncüsünü çekeceğim. Haftayı kapatmadan üçüncü Khufra videosunu atacağım. İzlenmezse atmam arkadaşlar. Lan güncelleme geldi lan oyuna. Telefona güncelleme gelecek zaman mı? Ona göre yani arkadaşlar bu videoya iyi like, iyi yorum ve iyi izlenirse bunun üçüncüsünü çekerim. Yoksa eski seriye devam. Arada bir küfür atmaya devam ederim. O yüzden videoya bir like ve bir yorum atarsanız o parmaklarınızla like tuşuna basın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben sizden şimdi bunu neden istiyorum biliyor musunuz? Bana bir sorun, neden istiyorum bunu? Siz böyle like ve yorum attıkça kanal öne-, önerilenlere çıkacak, yeni yeni uşaklar tanıyacak bizi. Yeni yeni uşaklar tanıyacak. Herifler diyecek ki lan böyle böyle bir kanal varmış, bir izleyek, belki ilgili şey yapacak işte. Konuşturamadınız bak, heyecanlandırdınız beni. Oyunda kafayı bozdu. Belki kanala bakacaklar, böyle bir ilgisini çekecek uşağın. O yüzden yani. Ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan da bir takiple takip arttıralım arkadaşlar. Şöyle vurayım. Bizim Ghost geberdi ben farm ittireceğim diye. Öldü. İttirsin bari, gel. Yok, çalıdan gelemezler zaten. yedi dakika T F ne diyor? yedi dakika T F gelemem. Doğru diyor adam. Ben o adama arkadaşlar Claude alma dedim ama herif aldı. Yapacak bir şey yok. Ben de bari lane'de dur dedim. Çünkü Ghost'un M M R'ı felaket derecede güzeldi arkadaşlar. Bu olanı hiç etmek istemedim. Bir de Khufra arkadaşlar lane'de oynamadığı zaman yani hiç olamıyor. O yüzden ben Khufra'yı lane'de yani size de tavsiye ederim arkadaşlar. A D C'niz çok sağlam olmadığı sürece lane'de Khufra'yı harcamayın. Khufra çünkü öyle bir hero ki tam bir gank hero'su. Yemin ediyorum tam bir gank hero'su. Bu ben öldüm yalnız, bunu atacak mısın sen? Ulan şerefsiz. Adamlığın yok mu senin? Onları niye alıyorsun? Ah Batu, ah yanımda sen olacaktın ki şimdi bak hele beni kimlere emanet ettin be. Vallahi yemin ediyorum. <laughs> Lan oğlum sen deli misin öyle geliyorsun? Ben bilmiyor musun öyle şeyler yapacağınızı? Yapacak hiçbir şey yok. Üstüme oynuyorlar ya. Üstüme oynuyorlar ya. Kesin lan onu. Kes onu ha.
Mal boklar ya. Lan ben sizi bilmez miyim? Kim lan inf- üstüme infazı neyim atan? Oğlum bekleyin lan siz. Benim için sattınız işte, değil mi? Arkadaşlar bak lütfen rica ediyorum, yapmayın. Yapmayın. Böyle oynamayın. Vallahi böyle oynadıkça mal gibi kaybedeceksiniz. Bu, bunlar da bu maçı kaybedecek. Kazanamayacaklar. İmkanı yok, bu maçı kazanamazlar. Başta hata yaptılar. Ogos'a kill aldırdılar, double kill'i. Bu beyinsizlik göstergesidir. Oğlum zorlamayın. Adamlar iki kişi tutuyorsa zorlamayın. Adamlar iki kişi tutuyorsa zorlamayın bak. Canınızı üzerler. Kaybettiler ha. Değdi mi? Maçı kaybettiniz. Ha ben ölüyüm oğlum, ne olacak? Ben zaten tankım. Benim ömrümde sıkıntı olmaz. Karşıda ne çokmuş bu arada, hiç bakmadım da. Şu botu ver ya. Bekle bekle, ultini hemen harcamasaydın keşke la. Ghost benlesin. Aslansın oğlum. Tutturdun, girdin. Kes, kes. Oy! Vallahi plays yaptı. Yemin ediyorum oğlan plays yaptı. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Oo, harika oyun da attılar. Ulti üstüne ulti attınız oğlum. Gel beni ultile hadi. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bu maçın anahtarı bende, merak etmeyin siz, merak etmeyin. Oğlum sıkıntı yok lan, o kadar özür dileme. Her insan hata yapar, hiç sıkıntı değil. Ben senin buff'ını hazırlıyorum, gel. Kinlendim zaten, ciddi anlamda kinlendim. Ben bu maçı bunlara vermem. Birazdan ağırlığımı koymaya başlayacağım. Hayır, çalmayayım. Ama şunları bıraksan iyi olur oğlum lan. Biz de insanız lan. Ben de senin takım arkadaşınım lan. Aynı gemide yürüyoruz oğlum. Böyle de olmaz ki ha, öldü. Hey, sıkıntı değil yine. Yine şaşırtmıyorlar, yine şaşırtmıyorlar. dört level oldum. Gel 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 gel. Onu aldıysan gel artık. Bu arada bunu attım ben ha. Buna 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 buna. Aa, ay. Ay kişine ay. Saldır saldır. Güzelsiniz. Güzel güzel güzel. Lan ben Gui'den İnfazı var. İnfazı var. Kestiniz mi onu? Güzel. Herif beni kesmek için satıyor ya. Vallahi beni kesmek için maç satıyor ya. Oğlum ben tankım lan, bu kadar da fokus yapmayın. Kestin mi onu? Oğlum maç nasıl bir atraksiyon. Ultiler üstüne ultiler. Kıyamet gibi aynı. Mahşer alanı gibi aynı.
Ay sakin sürekli tamam. Arkadaşlar kendimi tilt etmeyeceğim ya valla. Yeter tilt olarla yemin ediyorum başım beynim çatlar iyice gecenin birinde sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Yani sesim size mükemmel geliyor olabilir ama cidden enerji olarak bittim yani. Moral benim çok berbat bir gün geçiriyorum. Kafayı bozmak üzereyim. Videomu çekip yatıp uyumak istiyorum. Onu teklersin bu arada. Onu sağ, erkek sen girsen ultisi yok onun. Az biraz harita takibin olsa. Az biraz harita takibin olsa onun ultisinin olmadığını bilirsin zaten. Claude da öyle de yapacak bir şey yok. Herifi tamam yalnız biliyoruz da. Sen fit mi? <laughs> Yazmışım bir de. Yazmasam neyse oğlum. Yazmasam yazmasam vallahi. Beni görmediler bu arada. Ha nasıl tamam. Ya ghost ghost ghost. Ne bok yiyeceğimi şaşırdım yemin ediyorum. Yemin ediyorum ne bok yiyeceğimi şaşırdım. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Skill attırmamaya elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Ama yok, nafile, nafile. Nafile. Claude'la Claude'un yanına gideyim, ne öreyim. Oyunun bundan sonra asıl anahtarı Claude. Ölmez ki, ölmez yani, boşa satmaya hiç gerek yok. Bu arada sen buradasın lan hala. Orada olduğunu öldüm. Kestin mi onu? Kesti. Kesmedi. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. sıfır üç oldum ya. Oğlum beni sinirlendirmeyecektiniz oğlum. Vallahi beni sinirlendirme sinirlendirmeyecektiniz. Şu an acayip derecede bak sinir oldum. Ben acayip fitil oldum. Şu ölümsüzlüğü ben bir çıkayım şu maskeden sonra ben sizi o zaman biliyorum lan. Bekleyin siz. Bekleyin siz oğlum. Acayip sinirlendim arkadaşlar yani bilmiyorum. Ben size derim bu maçı siz bu, buradan alamayacaksınız. Bu maçı da size buradan vermeyeceğim. Kes bunu saniyesinde. Kes oğlum kes kes. Şaka gibi. Şaka gibi. Yani şakadan ya bu, bu bir şaka olması lazım. Herif gidiyor. Bak zamanında gelsen, zamanında gelsen orada mal gibi bekliyorsun orada. Ben ultimi atmışsın adamı duvara yapıştırmışsın. Sana skill attırmaması lazım. Turtle'da.
Harika oyunu ben sana. Bekleyin bekleyin, harika oyun atın atın siz. Atın harika oyun. Atın atın. Erken öten horozun başını keserler, bekleyin siz. Bekle. Ölme ama. Adam ölüp ölüp duruyor ya. Adam ölüp ölüp duruyor. Şaka gibi aynen. Vallahi adam ölüp ölüp duruyor ya. Geri. Girme. Girme, girme, girme. Alfa şunu ultile. Keseriz. Güzelsin. Geri çık. Bastım sana azı. Gerisiniz. Hala geri çıkın bak. T F hayır. Ona ulti atar diye beklettim de. Gos, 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 gos. Kaç gold kaldı? Daha çok gold var ya ölümsüzlüğe. Claude'un farmı kaç? Arkadaşlar bu oyunun anahtarı Claude'da. Bu oyunun anahtarı Claude'da. Ölme. Herif ölür ki, nasıl ölmez? Oğlum bırak beni ya. İnfaz attı bir de.
Yakında dirilecek.
Vallahi bakıyorum, oluruna bakıyorum da. Arkadaşlar direneceğiz. on yediye sekiz olabilir ama yapacak bir şey yok. Daha gidiyor red alıyor. Ghost'un var ya, bariz iki üç hatasından kill alamadık. Double kill alacağı yerden kill alamadık. Bariz iki üç yerden yani bariz. Bak mesela buraya oynamazsan başka hiçbir yere oynayamazsın, anladın mı? Ay. Ne hasar yedim lan oradan. Harley'imiz de var da Harley ayakta yiyor. Jopu çıkmış da hasar vuramazsa yani ben onun ağzına tüküreyim yani, ne diyeyim. İt burayı. Buff'ın var mı senin? Buff'ın var da. Buff'ın oynarlar oğlum, oynamazlar mı? Gel gel bozayım gel. Sen beni boz, ben seni bozayım gel. Gel gel sen ondan anlan anca. Ölümsüzüm çıktı, çok güzel. Lanet bir Feris gel. Burada.
Skill'lerini yedim. Aha beni bıraktılar lan. Ne yapıyor lan bunlar? Uh. Ama ölmeyin, lütfen ölmeyin. Güzelsiniz. T F'yi kazandık. Allah'tan atlamışım. Vallahi Allah'tan atlamışım. Hiç pişman değilim. Ben öyledim de orayı alırdık yine. Ama bu sefer de bir şey verdik. Bu ikisi burayı zorlayacak. Uğuma beş saniye. Gel ultim, gel ultim, gel ultim, gel ultim. Kagura kaçar ama. He kanka. Kule vur lan. Güzel, güzel, güzel. Bir akıllı sizsiniz, bir akıllı sizsiniz. Biz onu düşünemiyoruz. Kuleyi verdik. Tamam, geri çekil, geri çekil. Çok güzel, ben amacıma ulaştım orada, Kagura'yı düşürdüm. Kagura'nın shutdown'unu aldım arkadaşlar. Gayet güzel bence. Bizim Claude daha ağlıyor. Ulan mal herif. Tamam solo lane'de teksin de. Ben mi aldırdım sana? Geri, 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 geri. Yazı yazacağını oynasa vallahi kazanacağız la. Yazı yazacağını oynasa vallahi kazanacağız la. Bu arada burada biri olabilir. Bekle bekle, gel gel Ghost. Yine aynı hata yapma bak, sahnesine tekleyebilirsin Ghost. Adam tek başına burayı itiyor ya. Güzel. Lordlara değiller. Dikkatli, çok dikkatli abi. Pür dikkat, pür dikkat. Bak tek başınasın, gitme işte. Güzel. Alın bunu. Attırmadım skill. Harika. Bir tık, bir tur geri çıktım. Zıplattım ikisini de. Harika. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Lord, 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 Lord. Arkadaşlar base'imizi atıp geliyoruz. Kıyamet kanatları bu el benim için muazzam olur. Herkes saf almış diyor da harbi lan biz hepimiz saf almışız. <laughs> Şey çalamazlar. Bizim uşak orayı alır, güzel. Çok güzel bir T F yaptık daha yine. Ölümsüzlüğüm yine. Aldınız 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 benim. Güzel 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 güzel. Bu Lord var ya bize ilaç oldu arkadaşlar. Bu Lord bize ilaç oldu. Ne diyor şu? Beni rap...
Bunlar, ben onlar harika oyunu o kadar attılar. Ben onlar oyun sonu biliyorum. Oğlum var ya. Kurt kışı unutur ama yedi ayaz unutmaz lan. O harika oyunları hepsi birer birer aklımda. Ben sizi biliyorum, bekleyin. Redde, redde, redde kokuyu aldım. Tamam. Oğlum beni niye bu kadar ultuluyorsunuz la? Ne var la bende?
Katil, düşman katledildi.
Claude inşallah çıkar oradan. Ben ölmedim, güzel. Bütün ultilerini aldım arkadaşlar. Gayet mükemmel, gayet mükemmel. Devam edin siz böyle tank kesmeye devam edin. Manyaklar, elde Khufra var. Hiç düşünmüyorum Khufra top formunda manyak derecede hareket hızı alıyor diye. Uf, lan biz altından nadiren öne geçmişiz. Bu şaka maka altında bayağı öne geçmişiz. Ölümsüzlüğüm vermem benim canımı üzdü arkadaşlar. Öldü gene. Ölme.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı bir kule yıktı.
Onu da aldım.
Takımın bir kule yıktı.
Bir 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 bir. Athena, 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 Athena. Oyun biter bu arada ha. Yok la bitmezmiş. Onu çekseydi diyecektim. Hayır. Sen ne yapıyorsun oğlum? Aman aman alterasyona gerek var mı? Yok bence. Ah ultimi failletti de yapacak bir şey yok. Onun ultisini aldık.
Geri çekil.
Oğlum biter mi lan?
Kana susamış. Takım arkadaşın
Lan lan oyun bitmez işte, bitmez. Ben bundan korkuyordum. Çok güzelsin.
katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Bitmez ki oyun. Arkadaşlar bitmez. Base'imi atayım. Guyu ile Kagura'dan korkuyorum arkadaşlar. O yüzden ikinci Athena'ya çıktım. Aslında benim hakim... Yok, hakimimize de gerek yokmuş aslında o kadar. Bir T F gördünüz mü? Bir T F, bir T F. Bir T F'de oyunu kazanacağız, hadi bakayım. Ghost'un buff'ı burada. Bekletiyorum. Claude'umuz var abi. A D C'miz var. A D C'miz var. Kaç tem çıkmış? üç tem çıkmış. Bundan sonra lahır lahır vurması lazım. Lahır. Geri çekil. Ama bak, bak, bak şeysiniz. Tek yersiniz. Ben hani o yüzden diyorum. Sizin ruh sağlığınız için diyorum. Öne geçmişiz bak mis gibi. Öne geçmişiz.
Harikasın, harikasın. Biz görmüyoruz sizi oradan. Aferin size. E, e kanka. Mükemmelsin. Güzel. Güzel taşıyıcılarını aldık. Güzel, güzel, güzel. Saldır. Saldır, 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 saldır. İşte böyle erkenden öterseniz şu oyunu bitirin lan.
Düşman katledildi.
Onu da aldım. Harika. Böyle erkenden öterseniz böyle fişinizi çekeriz sizin, anladınız mı? Vallahi nasıl sinirlendim ya. Yemin ediyorum nasıl sinirlendim ya. Vallahi nasıl sinirlendim ya. M V P'liği kim verdi ya? Bana vermişsindir inşallah M V P'liği. dokuz nokta bir Gos almış. Neyse hiç sıkıntı değil. Takladığım miktarı falan göstereyim arkadaşlar. Şöyle tüm takıma vereyim. Alın, o kadar so- sövdünüz bana da. Alın. yüzde otuz dört çok güzel. Canlarım videonun özeti yani belli oldu. Böyle erkenden öterseniz başınızı böyle lak diye çökeriz. Harika oyunu aldınız mı siz şimdi hepiniz birer birer? Alın şimdi harika oyunu. Bu yıldızı da aldınız, puanı da, hadi bakayım. Canlarım videoya like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.